Bir tarafta İrfan çok formda, öbür tarafta zaten Ferdi ile Osayi geliyor. Yani böyle düşünürsek oynamamış bir 4-5 haftadır Onur var.
Bu arada Beşiktaş taraftarı da Ülker Stadyumuna doğru hareket ediyor ki şu anda canlı görüntüler değerli izleyenler ekranlarınıza yansıyor.
Öbür tarafta da
Derbide akşam Kadıköy'de Beşiktaş taraftarı da yerini alacak. Beşiktaş taraftarının yolculuğu da şu anda ekranlarınıza geliyor. Devam edebilirsiniz hocam.
bir tarafta da Masuaku oynuyor. Ankaragücü maçında ikinci devre girdi. Bence çok doğru bir değişiklikti.
Daha derli toplu göründü Beşiktaş sanki.
Ya biraz daha oyuna tabii Masuaku oyun kurucu bir bek. Yani oyunu kurabilen, baskı yediğin zaman çözebilen.
Pardon Ömerciğim. Hep Abdullah Hoca şey yapıyorum ya, örnek veriyorum ya ben. Sol bek dediğin <laughs> öyle olur diye. Bak Masuaku'yu da takip edin, oyuna nasıl giriyor. Çok önemli.
Evet.
Bir bek için çok önemli ya. Aynı felsefede hemen hemen. Ben ayağını gelince hocayı da çok beğenirdim. Masuaku'yu da. Yani oyuna girişi mükemmel.
Zaten
Çok teknik bir oyuncu.
Seni mi seyretti? Ne yaptı hoca?
<laughs> evet. Şey hocam mesela ilk yarı Beşiktaş o kanattan çok zorlandı Ankaragücü maçında. Bence Serdar Hoca orada değişikliklerle oyunu bir nebze tuttu. İstediği sonucu da aldı diyelim. Gerçi konu dağılmasın ama Fenerbahçe bir oyun oynamaya çalışıyor. Sezon başındaki oyundan bahsetmiyorum. Pozisyona giriyor ama akabinde Beşiktaş da çok pozisyon veriyor. Ya böyle bir enteresan bir durum var ortada. Raşit Ghezzal'ı tercih etmemesi sebebi de bence şu olabilir. Rachid Ghezzal mevcut ilk 11'de gözükmüyor. Fenerbahçe'nin iki bekinin çok ileri çıktığını düşünerek sanki orada bir tarafta Raşit Say'ı, bir tarafta ya Semih'le Muleka'yı, yani ikisinden birini tercih edecek gibi.
Hı hı.
Bence bir önlem anlamında bir taktik diye düşünüyorum.
Daha beklere yardımcı olacak kanat oyuncuları.
Ama tabii yani kağıt üzerinde Fenerbahçe hem ihtiyaç olarak hem de kalite olarak, oyuncu kalitesi olarak önde. Yani maçı kazanmaya daha yakın.
Hocam Abdullah Hoca dedi ki Fenerbahçe'nin artık stres yapacak bir durumu yok. Aslında benim sorduğum sorunun geniş hali şuydu yani. Şimdi bazen değişir takımlara göre. Yani o baskı kalkar, yani puan farkı açılır ama takım hani o baskıdan kurtulmuş olur. Daha rahat oynar. Bazen de daha baskı üzerinde hisseder. Sizce bugün Fenerbahçe'de hangisini göreceğiz?
Çok güzel bir soru. Bekliyordum bunu. Niye biliyor musun? Şimdi ben teknik direktörüm İsmail Kartal'ım. Tamam mı? Fenerbahçe futbolculara söyleyeceğim ne var biliyor musun? Şimdi esas hani ümitsiz vaka derler ya, öyle bir vaka yani bu şimdi gerçekten.
Ümitsiz değil ama zor yani.
Ya işte zor yani ama ya çocuklar derim bak, Adana Demirspor'un 6 tane pozisyonu var değil mi? Ya 5 ya 6 tane net.
8 kurtarışı var Muslera'nın ama 3'ü net.
6 neyse. Ben onu 9 falan yaparım. <laughs> Tamam mı? Net yani. Yani Galatasaray'ın takılmayacağı anlamına gelmiyor bu önümüzdeki maçlarda oynayacak oyunlarda. Onun için bak her şeye hazırlıklı olun. Biz maçlarımızı kazanalım. Tamam mı? Yani böyle bir motivasyon yaparım. Yani baskıyı böyle şey yaparım, azaltırım. Ve bu da bir gerçek. Mağlup da olabilirdi. Ha belki 3 tane yerde 5 tane atardı, o bilmez ama bu en azından bu düşüncelerle ben futbolcuları motive ederim bu şekilde. O baskıyı kaldırırım. Ama bunu örnek göstererek. Şimdi düşünecek futbolcu ya bunlar böyle, şimdi bundan sonra Karagümrük maçı var düşünüyor adam. Belki Karagümrük yenecek diyor. Belki. Tamam mı?
Zaten Karagümrük küme düşme tehlikesini bayağı yakından hisseden takımlardan bir tanesi.
Mesela anladın da yani evet ya işte başka maçları da neyse yani diyor ki yani böyle düşündürürüm futbolcuyu ben. Futbolcu der ki ya hoca doğru söylüyor ya Muslera ipten aldı Galatasaray'ı öyle diyelim yani. Değil mi? Yani öyle. Onun için de bu baskıyı maskıyı bu konuşmalarla, bu düşüncelerle, bu motivasyonla kaldırır. Fenerbahçe bugün sanki daha iyi oynar ama Beşiktaş'ta hani hiçbir şeyi yok. O bana göre 5. 4. şansı falan da yok bana göre. Yok yani. Çünkü kupayı aldın mı gidiyorsun. UEFA kupası da daha ne istiyorsun yani? Hani 4. olmuş, 5. olmuş falan filan. Onun için de ben bu rahat oynar diye düşünüyorum. Ama rahatlık da belli olmaz. İşte geçen sene gerçi çok az puan farkı vardı. Biliyorsun Fenerbahçe'de. İki kişi, bir kişi eksik. 4-2 yendi. 4-2'di galiba maç değil mi? Değil mi?
4 4 1'de 4 4 2 oldu.
1 mi? 4-2.
4 2 oldu.
4-2 değil mi? Son dakikalarda oldu.
Evet.
Ya ama gene söyleyeyim. Şu Beşiktaş'ın orta sahası Gedson, Hacı Ahmet, Salih bu üçlü. Şimdi müthiş bir üçlüydü. Şimdi biraz evvel biz konuşurken maçları gösteriyordu. Salih ara pası da nasıl atıyor? Salih gol atıyor. Abubakar'ın hareketleri falan, attığı goller ya çok ekstra kalite şeyler yapıyorlar. Ya esasında Beşiktaş'ta iyi futbolcular var ama Salih'in işte sakatlanması veya sakatım demesi veya işte kendine bakmaması, öyle diyeyim ben, moralsiz olması diyeyim. Cenk Tosun var, golcü. Golcü deyince burada bak, golcü deyince bambaşka. Cenk Tosun gelir aklıma, birkaç kişiden birisidir.
Cenk de Abubakar'la birlikte şu anda düşünülmeyen isimlerden bir tanesi.
Biri yani o senin çok sevdiğin adam oynuyor. <laughs> Molek oynuyor, onlar oynamıyor.